İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimizin hayatından kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Birkaç gündür olduğu gibi bugünkü programımızda da Peygamber Efendimizin kişisel özelliklerini anlatmaya devam edeceğiz. Değerli dostlar, cahiliye devrinde Araplar haklı haksız ayırt etmeksizin sadece kendi kabilelerinden, kendi ailelerinden olanlara yardım ederdi. Biri ensara, diğeri muhacirlere mensup iki delikanlı bir gün kavga etmiş ve bu mantığın uzantısı olarak biri "Yetişin ensar" diye bağırırken diğeri "Yetişin muhacirler" diye kendi kabilesini yardıma çağırmıştı. Sesleri işiten Hazreti Peygamber olay yerine gelerek "Bu cahiliye çağrısı da nereden çıktı?" demiş, kavgayı yatıştırdıktan sonra ise "Zalim de olsa, mazlum da olsa kardeşinize yardım edin" buyurmuştu. Cahiliye döneminden beri söylene gelen bu vecizeyle haklı olup olmadığına bakmaksızın herkesin kavmine yardım etmesi gerektiği kastedildiği için şaşıran sahabilerden biri sormuştu. Ey Allah'ın Resulü, eğer mazlumsa yardım ederim ancak zalimse ona nasıl yardım edeceğim? Deyince Peygamber Efendimiz şöyle cevap vermişti. Onu zulümden uzaklaştırırsın ve böylece zulmüne engel olursun. Ona yapacağın yardım işte budur buyurmuştu. Değerli dinleyicilerimiz, şartlar ne olursa olsun Müslüman, zalimin karşısında, mazlumunsa yanında yer almalı. Yani Müslüman her daim hakkın, haklının yanında yer almalı. Hz. Peygamber bunun zıttına hareket edenleri, bir davada zulme yardımcı olan kimse kuşkusuz Allah'ın gazabına uğrar sözleriyle uyarmıştır. İnsanlar bir zalimi görürler de onun zulmüne engel olmazlarsa Allah'ın onları genel bir azaba uğratması kaçınılmazdır buyuran Allah Resulüne göre sessiz kalarak da olsa zalimin zulmünü onaylamak doğru değildir.
Bu arada zulüm görenlerin de sorumluluklarının olduğu unutulmamalı. Mazlumlar zulme boyun eğmemeli, zalime fırsat verilmemelidir. Peygamber Efendimiz, kim malını korumak uğruna öldürülürse şehittir buyurmuş. Zulme uğrayarak öldürülen Müslümanların da o yüce mertebeye ulaşacaklarını haber vermiştir. Öte yandan mazlum, yani zulme uğrayan kimse, kendisine zulmedildi diye karşısındakine daha fazlasını yapmaya çalışmamalı, haklıyken haksız duruma düşmemelidir. Hazreti Peygamber bu tehlikeye karşı bizleri uyarırken, herkes iyilik yaparsa biz de yaparız, herkes zulmederse biz de zulmederiz diyen ilkesiz kimseler olmayın. Aksine kendinize iyilik yapanlara karşı iyilik yapmayı, kötülük yapanlara karşı ise zulmetmemeyi ilke edinin buyurmuştur. Evet, zordur ama kutlu bir davranış biçimidir bu. Anadolu insanının deyişiyle her kişinin değil, er kişinin kârıdır ancak bu yüce davranış. Peygamber Efendimiz her fırsatta başkasına zulmedenin dünyada ve ahirette cezasız kalmayacağını bildirmiştir. İşte bu yüzden değerli sahabisi Muaz bin Cebel'i Yemen'e gönderirken haksızlık yapmamasını tavsiye ederek mazlumun bedduasından sakın. Çünkü mazlumun bedduasıyla Allah'ın kabulü arasında hiçbir perde yoktur buyurmuş, mazlumun bedduasını almamaları konusunda insanları uyarmıştır. Dedik ya, belki zalim belirli bir süre için zulmüne devam edebilir ve yaptığı yanına kâr kalmış gibi görünebilir. Fakat mazlumun ahının ilelebet yerde kalması kesinlikle söz konusu değildir. Nitekim Hazreti Peygamber bir mazlum Allah'a yakardığı zaman ona gök kapılarının açıldığını ve Allah'ın yemin olsun ki belirli bir zaman sonra da olsa sana mutlaka yardım edeceğim buyurduğunu müjdelemiştir. Allah Resulü başka bir hadisinde ise Allah zalime mühlet verir fakat onu yakalayacağı zaman göz açtırmadan ansızın yakalar buyurmuş ve şu ayeti okumuştur. İşte Rabbin zulmeden toplulukları yakaladığı zaman böyle yakalar. Çünkü onun azabı çok acı ve çok çetindir. Hatta mazlum günahkar olsa bile duası kabul edilecek ve zulme uğrayan mutlaka yardım görecektir. İşte bütün bunlardan hareketle kültürümüzde alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste denilmiştir.
Zalimleri bu dünyadakilerin yanı sıra ahirette de acıklı bir azap beklemektedir. Zira zulüm, Peygamberimizin özlü ifadesiyle ahirette karanlıklar içinde kalmak demektir. Bu yüzden Peygamber Efendimiz ashabına altın ve gümüşün geçmediği kıyamet gününden önce haksızlık ettikleri kimselerle helalleşmelerini tavsiye etmiştir. Zira o gün, yani kıyamet gününde hak sahibi hakkını mutlaka alacak, öyle ki hak sahibi kendisine haksızlık edenin iyiliklerini alacak, zalimin verebileceği iyiliği tükenmişse mazlumun günahları ona yüklenecektir. Yani küçücük bir şey de olsa başkalarının hakkını alanlar hak sahibiyle hesaplaşmadıkça cennete giremeyecektir. Öyle ki Peygamberimizin ifadesiyle o gün haklar mutlaka sahibini bulacak, boynuzsuz koyun boynuzlu koyundan hakkını alacaktır. Değerli dostlarımız, dinimiz İslam, kişinin Rabbine şirk koşmasından başlamak üzere zulmün her türlüsünü yasaklamış ve zalimlerin kurtuluşa eremeyeceğini kesin bir şekilde açıklamıştır. Haksızlık yapılan kişinin Müslüman olup olmaması sonucu etkilemez. Zira kul hakkı bütün insanları kapsayan bir özelliğe sahiptir. Bunca uyarıya rağmen kim zulmederse onu dünya ve ahirette acıklı bir sonun beklediğini aklından çıkarmamalıdır. Çünkü zarar vermemek ve zarara uğramamak temel bir prensiptir ve zulme uğrayan kişi affetmedikçe kötülük yapan kötülük bulacaktır. Bu ağır sorumluluk sebebiyle Hazreti Peygamber kul hakkıyla Allah'ın huzuruna varmaktan özenle kaçınıyor ve ben sizden hiç kimse kendisine kan veya mal meselesi sebebiyle yaptığım bu haksızlıktan dolayı peşimde olmaksızın Rabbime kavuşmayı ümit ederim diyordu. Ayrıca o şöyle dua ediyordu. Allah'ım, fakirlikten sana sığınırım, darlık ve zilletten sana sığınırım, zulmetmekten ve zulme uğramaktan da sana sığınırım. Değerli dinleyicilerimiz, kötülük de bir zulüm çeşididir. Vabisa isimli sahabi kötülüğün ne olduğunu sordu Peygamber Efendimiz'e. Peygamber Efendimiz, İnsanlar onaylasa bile gönlünü huzursuz eden ve senin içinde bir kuşku bırakan şeydir. Kötülük, vicdanını rahatsız eden ve insanların bilmesini istemediğin şeydir şeklinde cevapladı bu soruyu. O böylece ashabından vicdan muhasebesi yapmalarını istiyor ve onlara Allah'ın verdiği akıl ve kötülüğü tespit etme yolunu öğretiyordu. Kur'an'da da kötülük için günah, çirkin, zarar, bela, en değersiz ve en aşağı olan gibi kavramlar kullanılmaktadır.
İslam'ın eşsiz ahlak anlayışında kötülük, akla gelmesinden ve kalbe düşmesinden bile çekinilen bir durumdur. Kötü davranışları alışkanlık haline getirmek bir yana, zevk için bir kez denemek bile çok gelir inançlı insana. Çok gelmeli. Çünkü kötülük bir akla takıldı mı, gerisi tehlikedir. Esas olan bunun için baştan önlem almaktır. Aynen Allah Resulü'nün yaptığı gibi. Hani gecenin karanlığında Peygamber mescidine doğru yaklaşan iki sahabi, mescidin kapısında özel bir görüşmenin gerçekleştiğini fark edince telaşlanmış, hızlıca geçip gitmek istemişlerdi oradan. O sırada Hazreti Peygamber mescidin kapısının eşiğinde bir hanımla konuşuyordu da bu sebeple yapmışlardı bunu. Peygamber Efendimiz de onları fark etmiş ve "Yavaş olun, yanımdaki eşim Safiye binti Huyey'dir" buyurarak onların eşiyle görüştüğünü bilmelerini istemişti. Sahabiler, "Sübhanallah, biz senin hakkında başka türlü nasıl düşünebiliriz ey Allah'ın Resulü" dediler. En kibar dille bile olsa uyarılmak ağırlarına gitmiş olmalıydı. Ama iletişimde açıklığı öngören, dedikodu ve vesvesenin nerelere vardığını defalarca tecrübe etmiş o yüce ahlak önderi, gecenin o anında iki dostuna iki cümleyle dersini veriyor ve şeytan insanın içinde kanın dolaştığı her yere ulaşır, kalbinize bir kötülük düşürür diye endişe ettim buyuruyordu. Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimiz zaman zaman Medine pazarına gider, orada da insanlarla bir arada olurdu. İşte böylesi günlerden birinde pazarda dolaşırken bir buğday yığını dikkatini çekti Efendimizin. Hububatı satan adamın yanına gelerek buğday yığınına elini daldırdı. Buğdayın altı göründüğü gibi çıkmamış, Peygamberimizin parmakları ıslanmıştı. Satıcıya ıslaklığın sebebini sorduğunda yağmurdan kaynaklandığı cevabını aldı. Bunun üzerine Peygamberimiz, "Öyleyse insanların görmeleri için ıslak olan kısmı üste koyman gerekmez miydi?" diyerek onu uyarmıştı. Anlaşılan o ki satıcı kuru ve ıslak olan buğdayı ayırmadan satışa sunmak suretiyle insanları aldatmaktaydı. İnsanları aldatmak ise Peygamberimizin sünnetinden ve yolundan uzaklaşmak demekti. Çünkü Peygamberimiz, "Müslümanlar arasında aldatma olamaz. Bizi aldatan bizden değildir" buyurmuştu. Değerli dinleyicilerimiz, zulüm kötüdür ve Peygamber Efendimiz bu konuda bizleri uyarmıştır.
İnsanları aldatmak da bir tür zulümdür. Aldatmanın bin tür çeşidi vardır elbet. Ancak insanlar arasındaki aldatma genel olarak alım-satım esnasında ortaya çıkmaktadır. İşte bu sebeple Peygamber Efendimizin aldatma konusundaki vurgularının da bu noktada yoğunlaştığını görmekteyiz. Peygamberimiz döneminde pazara mal satmaya gelen köylüleri yolda karşılayan tüccarlar, fiyatlar henüz belirlenmeden malları ucuza almaya çalışırlardı. Tabii bugün olduğu gibi o zamanlarda da alıcı gibi davranarak müşteri kızıştıranlar da vardı. İnsanların kandırılmasını engellemek isteyen Peygamber Efendimiz bu tür uygulamalardan da uzak durulmasını istemiş, bir mümine zarar verenin onu aldatanın lanete uğrayacağını bildirmiş, düzenbazların asla cennete giremeyeceklerini haber vermiştir. Malını satmak için çokça yemin edenlerin ve malındaki kusuru açıklamadan satan kimselerin Allah'ın gazabına uğrayacaklarını ve melekler tarafından lanetleneceklerini bildiren Peygamberimiz, kara borsacılık yapanları da günahkar olarak nitelemiş, insanların kandırılması ihtimali olan her türlü alışverişi yasaklamıştır. Bakara suresi 9. ayetinde de onlar Allah'ı ve müminleri aldatmaya çalışırlar. Oysa sadece kendilerini aldatırlar da farkında değillerdir ihtarı yer almaktadır. Değerli dostlar, kişi çevresini ve insanları iyi tanımalı, onlardan gelebilecek tehlike ve zararlara karşı şuurlu olmalıdır. Bir başkasını aldatmamak temel bir dini ve ahlaki düstur olduğu gibi aynı zamanda aldanmamak da önemli bir husustur. Hazreti Peygamber'in "Mümin aynı delikten iki defa sokulmaz" hadisi, Müslümanların aynı hataya iki defa düşmek suretiyle aldanmamaları gerektiğine işaret eder. Lakabı El-Emin, yani özü sözü doğru, asla yalan söylemeyen, güvenilir kimse olan Hazreti Peygamber, kendisi de hiçbir zaman ve hiçbir surette insanlara karşı samimiyet ve sadakattan ayrılmadı. Sünnetini yaşatmak ve böylece cennete erişmek isteyenlere de hep bunu tavsiye etti. Tıpkı küçük Enes'e söylediği gibi, "Yavrucuğum," demişti Enes bin Malik'e. Kalbinde herhangi birine karşı zerre kadar bir aldatma, bir samimiyetsizlik hissi bulunmadan sabahlayabilecek ya da akşamlayabileceksen bunu yap. Yavrucuğum, işte bu benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimi yaşatırsa beni sevmiş demektir. Kim beni severse cennetle benimle birlikte olur. Rabbim bizi de bu lütfa mazhar eylesin inşallah. Amin.
Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimizin hayatından kesitler sunduğumuz programımızın bu bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gelecek programımızda konumuza kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.